Hatırlıyorum tamam. Allah kahretsin hatırlıyorum. Aksini istiyorum, hatırlamak istemiyorum ama hatırlıyorum Arat.
Niye yalan söyledin o zaman?
Hatırlamadığımı düşünürsen belki affetmen daha kolay olur diye. Arat sen beni affetmek zorundasın. Bizim seninle yine birlikte olmamız lazım. Tamamen bir günah işledim. Ama vebalini ödedim. Lütfen.
Kim kapattı seni oraya? Onu da hatırlıyorsun değil mi? Efendim? Ne? Tamam.
Ne oldu? Arat ne oldu? Nereye Arat?
Cehennemin dibine gelecek misin?
Ben oradayım zaten. İyi yolculuklar.
Vallahi Arat fırladı. Jale de arabasına doğru gidiyor.
Bana bak, dikkatli ol, seni görmesin. Telefon sinyalini hala takip ettiğini fark ederse açığa aldırır seni.
He, aldırır vallahi. Nankör bunlar ya. Adamın hayatını kurtardık, teşekkür bile etmedi ya.
Ee, ne yaptılar yani orada?
Vallahi bir içeri giriyorlar, bir dışarı çıkıyorlar. Bir sağa bakıyorlar, bir sola bakıyorlar. Böyle hararetli hararetli konuşmalar.
Buluşmak için özellikle mi o mekanı seçtiler diyorsun?
Bence öyle. Geçmişin hesaplaşması falan yapılıyor burada. Mekana giren çıkan da olmadı. Kapalı belli ki. Ya da kapalı gibi bir şey.
Ne yapacaksın peki?
Ne yapacağım? Gidip mekanın gizemini çözeceğim. Belki.
Efendim? İyiyim sağ ol. Eve geçiyorum. Ne bu kadar önemli olan? İyi, tamam tamam geliyorum tamam.
Ne yaşadınız ya burada siz?
Rahat bırak beni. Ya bırak kolumu.
Nereye?
Ya bırak kolumu.
Ha, nereye, nereye?
Ferman bırak gideyim ya bırak.
Sen bana müebbet mahkumsun kızım. Gidecekmiş. Uçur lan paraları.
Ya ne parası? Ne parası? Ben de para bana kalmadı. Bak tek kuruşum yok. Ne istiyorsun sen? Canımı istiyorsun ben de. Bak sen önünü görecek halin kalmamış ya.
Benim görecek halim yok ama canını alacak halim var.
Ulan ulan şerefsiz. Şerefsiz sen. Gücün savunmasız bir kadına mı yetiyor lan? Lan, ulan şerefsiz. Abla sen geç şöyle arkama, geç arkama. Gücün kime yeterse değil mi lan? Ha?
Dur kardeşim bu manyak. Bu manyak Allah aşkına bulaşma. Bulaşma buna bulaşma.
Tamam sen geç şöyle arkama abla, geç. Geç arkama.
Bittin ulan sen, bittin.
Lan! Al sen seni. Seni şerefsiz seni. Ulan seni Allah çıkardı lan benim karşıma. Ulan ben ne diyordum kimden çıkaracağım mıncımı diye.
Al lan silahını yerden. Al lan silahını al. Al al. Al. Şerefsiz seni. Gel abla gel. Gel kalma bu manyağın yanında. Gel ben seni bırakayım. Gel. Buyur abla ben seni gideceğin yere kadar bırakayım. Kalma bu manyağın yanında.
Sen kimsin delikanlı?
Korkma benden. Benden sana zarar gelmez.
Ay sana bana Allah gönderdi yemin ederim. Sen olmasan bu manyak beni öldürmüştü. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yardım edelim mi? Bu iş burada kalmadı. Elbet bulacağım sizi. Sizi bulacağım demiştim.